Ulan çıkın da gözünüz kraliçe görsün ulan.
Aa, Pembenin sesi değil mi bu be? Allah geliyor.
Bugüne bugün Arap karısı olurum, şey
Aş, saklan,
Ay
kral karısı
saklan, saklan işte.
cadı karı. Kim bilir yine niye geliyor bu be?
Rıza, Rıza şunu kaybet.
Ne demek istiyorsun Yunus Baba ya?
Ya oğlum ya bırak şunu ben. Ferhat, makyajını sildiysen gel oğlum. Pembe geliyor, şenlik var. <laughs>
Hı, hı, hı.
Ne olur be pembe, ne bağırırsın?
Bizim dolarlarımız vardır ulan, sizin neyiniz vardır? Gel kız.
Ay!
Ay!
Ah be!
<laughs> Ay, gitti milyarlık mobilya.
Lanet.
Ih!
İş.
Nereden buldunuz bunları be? Döviz bürosu mu soydu kız yoksa?
Kendime petrol kralından koca bulmuşum.
Hmm.
Kızıma da Arap prensi buldum. Onların şeydir bu parasıdır.
Oo, ihracat işine girdiniz demek ki. Hayırlı olsun.
Halka açıldı demek pembe. Hayır yani hiç haberimiz olmadı da ondan dedim.
Ben müstakbel kraliçe olurum. İnsan bir kraliçeyle böyle saygısız biçimde konuşmaz. Hayatında hiçbir kraliçeyle konuşmadın ulan.
Ay kraliçeye bak izaya geldi. Kraliçesi.
Affedersiniz. Anne senle evlenir be pembe, çok merak ederim.
Sen o dediğin yüce insanın tırnağı olamazsın, imitasyon.
Bana imitasyon diyemezsin.
Kızımla gideriz Arabistan'a. Siz de burada fukara mahallesinde acınızdan inşallah geberirsiniz.
Öyle mi şahanem? Evlenir misin ha?
Lan sen bakma anamın öyle dediğine be Ferhat. Ben seni severim.
Kızım nerede bir şey var sen gider onu seversin ha. Ama merak etme, Prens Hazretleri senin zevkini düzeltir, görürsün.
Ay tüküreyim sizin prensinize be.
Oo, ceviz içi bakla, ırsından çatla. Yürü kız gidelim, şu fukara sümüklerinden daha fazla muhatap olmayalım. Bugüne bugün biz kraliyet ailesiyiz. Şanımıza yakışmaz kızım, yürü.
Pembe gacısı fena havaya girmiş ya.
<laughs> Paraları görünce aklı bir karış havalanmış. <laughs>
Elinde kızı aldığınızda aklı başına gelir. Hiç meraklanmayın.
Kız oynak. Zurnacı Yunus nerededir kız?
Allah seni ne yapmasın bilmem ki pembe. Abi bile Ferhat sizin evleneceğinizi duyunca kederinde kendilerini içkiye vurdular be.
İstanbul'un bütün meyhanelerini dolaşıp efkar dağıtacaklarmış şipşak.
Hı? Daha dur. Ben şu petrol kralıyla bir evleneyim. Hepten ayyaş olacak o gırnatacı.
Ah. <laughs> Buyurun sayın kralım, buyurun prens hazretleri. Siz de buyurun, buyurun.
Ya Rıza, biz bu masaya oturacağız. Fakat birisi hıyarını unutmuş masada. Şurayı bir temizleyin.
He? Ulan şey misin nesin, ne biçim konuşursun? Alırım ayağımın altına ha.
Ya bir dakika Ethem abi ya. Aa, sen turiste nasıl davranıyorsun ya? Güler yüz göster turiste. Aa.
Ha şöyle, aferin, yallah
Ha, hadi, hadi.
Yallah yallah
yallah hadi.
Şişt,
yallah.
Yallah yallah.
garson gel buraya. Gel kardeşim gel. Ha, tut şunun ucundan. Tut tut tut. Hop hadi bakalım kalk. Hadi.
Yallah yallah.
Şişt, garson hadi donat şu.
Yallah.
Buyurun. <laughs> Donat masayı.
Uhu kralım. Canım. Lan ne güzel adamsın maşallah sana ulan. Sultan. Kız haydi git müstakbel kucağının önünde oyna.
Aman bir ana üf.
Aman Allah'ım, maşallah maşallah.
Ne maşallah ne?
Oh.
Kız oynakçı. Bak böyle güzel bir kral hazretleri dururken senin o zurnacı abine nasıl bakayım be kız? Yunus da bir ayar mı? Bir şuna bak. Bir bak. Bir daha abine bak.
Doğru dersin be kız. Abi bunun eline su bile dökemez. Bu abimin iki katı be.
Hı?
Harbi erkektir maşallah.
Ya Rıza,
Buyurun Şeyh Hazretleri.
Allah.
bu muazzam hanımefendiye gül yaprakları gönderin, şampanyayla da ellerini yıkayın.
Maşallah bu göbek gül. Au.
Derhal Şeyh Hazretleri.
Ay,
Duydunuz mu?
Karı var, karı var.
Şahane.
<laughs>
Allah. Maşallah maşallah.
Şampanyayı ver.
Aybo.
<laughs>
O ne ulan? Ne yapıyorsun lan?
Şeyh Hazretleri senin için şampanya açtırdı Pembe abla.
Aa, aa, aa,
<laughs>
bizde adet böyledir ya pembe.
aa. Kurban olurum sizin adetinize. Güzeldir ki. Bilsem yanımda sabun da getirir beraber onunla şöyle güzel sabunlanırdım güzel güzel.
Maşallah.
Oha karı.
Siz benim sevdiğim kadına nasıl gül yaprakları gönderirsiniz ha?
Fevkalade.
Lan
Fevkalade.
muazzama. Sen koskoca petrol kralı Abdülkerim bin Kaptar'la yarışacak adam mısın? Al şu paraları da çık dışarıda arabamın camlarını parlat yallah.
Hadi be. Hadi.
Yaşa Şeyh Hazretleri. Ne güzel ağzının payını verdin Ethem hadisinin bal damlar ağzından.
Lan yeter be. Para yapıştıracağım deyip de mıncıklayıp durma be. Alırım ayağımın altına şomba.
Fevkalade. Namus fevkalade.
Ya ya şomba şomba maşallah maşallah.
Maşallah. Ma Müsaadenizle ben sultanıma çiçek vereyim ha.
Ver evladım, şişek ver.
Wow.
Ha.
Wow.
Ver evladım ver. Çiçek ver. Sade çiçek verme, mücevher ver. Altın ver. Ne istersen ver. Yeter ki ulan elini korkak alıştırma. Hep ver, hep ver.
Eyvah, eyvah.
Lan uyuz itin kuyruğu gibi ne dolaşırsın peşimde be, defolup gitsene.
Aa, itmeyiniz ya sultan. Çiçek getirdim size bakın. Ya.
Lan bu çiçekleri ben sana yedirmez miyim ulan, yedirmez miyim?
Aa, kızınca çok güzel oluyorsunuz ya sultan.
Bırak.
Sultan!
Bırak lan.
Wow.
Sen beni pavyon karısı mı sandın? Irzı kırık. Sakalını yolarım seni bak.
Aa, sizden izdivaç edeceğim ya sultan. Petrollere, altınlara boğacağım sizi ya. Hmm.
Defol git be. Ferhat dururken ben sana bakar mıyım hiç?
Aa, benim param var sultan.
Dünyanın hepsi senin olsa kaç yazar. Gene de Ferhat'ın tırnağı olamazsın sen.
Öyle deme, olurum. Hatta tırnağı bile değil. Bak, direkt Ferhat'ın kendisi olurum.
Aa, ne oluyor lan?
<laughs> Bak bak şahanem bak. <laughs> Ferhat ol deyince Ferhat oldum, gördün mü?
Aa Ferhat.
<laughs> Ya hani tırnağı olamazdım? Bak, direkt kendisi oldum.
Allah seni ne yapmasın emmi be Ferhat. Demek başından beri benimle eğlenirdin ha.
Aa,
Lan bir dakika. İçerideki şey hazretleri kim peki?
kim olabilir? Babam tabii ki şahanem. Hı?
Lan siz delirdiniz mi lan? Niye Arap kılığına girdiniz?
Tabii ki Pembe ablanın seni bana vermesi için.
Allah'ım sen benim aklımı koru ya Rabbim. Bu mahallede aklı başında bir insan evladı yok mudur be?
Oo.